Kanalıma ve videoma hoş geldiniz. Bugün annem size birazcık bilgi verecek arkadaşlar.
Arkadaşlar merhaba. Ee, çok ufak bir video çekmek istedik. Şu an Eyfel'deyiz. Çok güzel bir atmosfer var. Ee, buraya yurt dışına Türkiye'den nasıl geldiğimizi baştan itibaren pasaport, vize e, ve bu uçak yolculuğumuzla alakalı e, süreçlerin hepsini anlatıcı bir video çekmek istedik. E, şimdiden dinlediğiniz için teşekkür ederiz. Eğer videoyla alakalı bir sorunuz olursa yine yorumlarda belirtmeyi unutmayın.
Yorumlarda bekliyoruz. Hepsini, hepinize tek tek cevap vereceğim arkadaşlar.
Aynen.
O zaman
Ee, öncelikle bizim en büyük hatamız e, hiçbir şey halletmeden, vize, pasaport hiçbir şey halletmeden önce uçak biletimizi almak oldu. Çok büyük bir hataymış çünkü e, randevu bulmak gerçekten çok zor. Şimdi yurt dışına başka ülkelerde her ülkede farklı ama Fransa'ya çıkışlarda Türkiye'de direkt konsolosluğa belge teslimi diye bir şey yok. E, V F S Global, V F S Global internetten girip oradan bilgi alabilirsiniz. Öncelikle oranın işte bağlı bulunduğunuz şehrin e, bağlı bulunduğu yerde, mesela biz Didim'de yaşıyoruz. E, İzmir V F S Global'e, Global'e bağlıydı. E, oraya öncelikle aracı kuruma bütün belgelerinizi toplayıp teslim etmeniz gerekiyor. Sonrasında onlar konsolosluğa pasaportla beraber gönderiyorlar ve e, sizin vizenizin onaylanıp onaylanmadığı orada açıklanıyor. E, tabii ki uçak biletini biz daha önce aldığımız için e, bu V F S'te, Global'de, İzmir'de randevu bulmak çok zor oldu o süreçte. E, böyle bazen aylarca alamadığı, alamadığı insanların dönemler oluyor ki keza biz de alamadık. Sonrasında uçak biletimizi değiştirmek zorunda kaldık ve sağ olsun buradan e, Çilek Vize'de Derya Hanım, biz bütün belgelerimizi tamamlamıştık, toplamıştık internetten bilgilerle. Ama Derya Hanım, buradan sevgilerimi gönderiyorum. Çok sıcakkanlı ilgisiyle e, bize çok erken süreçte, on beş günlük gibi bir kısa süreçte e, randevuyu alabildi. Randevuyu aldıktan sonra zaten süreç çok hızlı ilerliyor. Belgelerinizi toplamış oluyorsunuz ya da onlar da yardımcı olabiliyor. Topluyorsunuz, topladığınız belgeleri e, götürüyorsunuz orada. Randevu saat dokuzsa dokuzda oradasınız. Cemre birazcık sıkıldı randevu saatinde ama orada olmak zorundaydık.
evet arkadaşlar.
Belgelerimizi veriyoruz, pasaportu teslim ediyoruz, parmak izimizi alıyorlar, fotoğraf çekiyorlar ve beklemeye geçiyoruz. Sonra eğer tercih ederseniz kargonuza pasaportunuz geliyor. Umarım vizeniz de çıkmış oluyor. Burada bence önemli olan şu, ülke vizeleri alırken önemli olan şu, şunu istiyor aslında: ülkene tekrar geri dönecek misin, dönmeyecek misin? Bunu garantiye almak istiyor. E, Cemre'nin okulu, benim işim, işte babanın işi vesaire böyle şeyler. İşte bankanızdaki para giriş çıkışları, yazdığınız niyet mektup, bunları, bunlar çok önemli o yüzden. Niyet mektubu yazdığınızda niyet mektubu da e, oraya bunları açıklayıcı, işte okulumuz, işimiz, neden gitmek istiyoruz, ne zaman gideceğiz, nerede kalacağız gibi bunları açıkladığımız bir e, dilekçe. Bunu verdiğimizde e, çok yüksek ihtimalle vize çıkacak oluyordur. E, bize çıktı, çok mutluyuz. E, sonrasında geldik. Uçak süreci gayet keyifliydi. Sonra bileti hallediyorsunuz.
E, bileti aldıktan sonra e, uçağa binmede herhangi bir sıkıntı yok. Normal pasaport, ben çok heyecanlandım bu süreçlerde. O yüzden sizi de bilgilendiriyorum. E, uçak gününde normal gidiyorsunuz, uçağa biniyorsunuz. Uçak çok keyifli geçti. Türkiye, Fransa için söylüyorum. E, yaklaşık üç buçuk saatlik bir uçuştu ama dört saatimiz uçakta geçti. İşte kalktık, ettik. E, Cemre'nin buraya birkaç uçak anılarını koyacağım. E, gerçekten Cemre uyudu, full uyudu. <laughs> Çok keyifliydi.
Arkadaşlar bindim ve uyudum.
<laughs> Ama aynen.
Bindim ve uyudum bir oldu yani zaten.
Ama tabii İsviçre dağlarından geçiyoruz. O, o görüntüler efsane, çok keyifli. Bunların hepsini koyacağım böyle e, part part. Ee, sonrasında indikten sonra zorlanırız diye çok korktuk orada. Çünkü dil bilmiyoruz, herhangi bir şey bilmiyoruz ama oradakiler de gayet güler yüzlüydü. Cemre nasıldı? Hatta Cemre orada bonjour dedi. Pasaport kontrolü yapıyor. Bu arada Türkiye'den çıkarken e, dört kapıdan geçiyorsunuz. En dış kapı dahil. Ve hepsinde işte birinde pasaport kontrolünü yapıyor, birinde fotoğrafını çekiyor. Çok konuşmanız gerekmiyor. Sadece rutini gerçekleştiriyorlar. İndikten sonra da e, böyle bir yoldan sonra havaalanından çıkmanız için orada pasaport kontrolü yapılıyor. Orada ciddi anlamda hani birazcık daha e, dikkatliler diyeyim, biraz daha disiplinliler ama e, korktuğumuz gibi de olmadı. Çünkü Cemre orada işte bonjour diye girdi, pasaportları verdi.
Sonra abla bana merhaba dedi.
Abla merhaba dedi. Aslında Fransızdı ama normalde Fransızlar da böyle çok fazla başka dil konuşmazlar ya, ondan korkmuştuk. Ee, ama o merhaba diye Cemre'ye karşılık verdi böyle kırık bir Türkçeyle.
Evet.
Sonra zaten rahat olduk. Böyle <laughs> Aynen.
Merhaba diye Şey yaptı.
Bir dahaki yıl Fransızcayı daha iyi öğrenip geleceğiz değil mi Cemre?
Dedik. Arkadaşlar ona da öyle dedik zaten. Bir dahaki yıl Fransızcayı daha iyi öğrenip geleceğiz dedik ablaya. Abla da oh good good bir şeyler dedi.
Evet, şimdi de Aynen. Sürecimiz bu şekilde işledi. Gayet keyifli. Yine sorularınız olursa, merak ettiğiniz bir şey olursa yardımcı olmak için yorumlarda yazarsanız eğer size dönüş yaparız. Şu an Eyfel'deyiz.
Evet.
Buranın gerçekten atmosferi harika. Eğer imkanınız varsa bence hiç korkusuz hepiniz e, bu şeyi tecrübe etmelisiniz. Sen Nehri'nin üstündeyiz. Gayet keyifli günler geçiriyoruz. Maceralarımız için bizi takip etmeyi unutmayın. Videolarımızı beğenin ve kanalımıza abone olun lütfen. Sizleri çok seviyoruz.
Sizleri çok seviyoruz. Bye bye.
Bye bye. <laughs>